Evet arkadaşlar, yavaştan işe koyulduk. Şimdi burayı komple boşaltacağız. Güzel bir hale getireceğiz. Kullanışlı bir hale getireceğiz. Yine son halini size gösteririz. İyice temizleyeceğiz arkadaşlar buraları. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tadilatlar devam ediyor. Şuraya kargılar kestik. Bu kargıları buranın üzerine atacağız. Orada da zaten önünü kapatacağımız şeyler var. Bu da bizim yeni bıdık. Zerdavamız geldi arkadaşlar. Hepinizden isim önerilerini bekliyoruz. Bizim aklımızda bir isim var ama bakalım genel anlamda takipçiler ne söyleyecek. Şu an 2 aylık. Çok güzel, çok cesur, akıllı. Bakalım bahçemizin yeni sorumlusu Bursa'dan Yusuf kardeşimizden aldık. Destekleri için teşekkür ediyoruz ona da. Yine Instagram hesabını paylaşırım. Zerdava isteyen olursa gerçekten çok güzel kaliteli köpekler. Bizim yavru seçimimizde ilk kriterimiz çok beyazlı olmamasıydı. Ona en uygun yavruyu aldık. Bakalım isim önerilerinizi bekliyoruz. Buraya da bir ocaklık tarzında bir şey yaptık. Ateşimiz aylar sonra, yıllar sonra bahçemizde tekrar yanacak. Ben şimdi videoyu aldığım için Cafer tek başına yapıyor. Burayı güzelce...
Arkadaşlar yalan, hep tek başıma yapıyorum.
<laughs> Burayı güzelce ocaklığımızı yapacağız. Arkadaşlar burayı da buranın üstü de kapanacak zamanla. Hem ateş başı olacak burası, hem de yağmur çamur olduğunda rahat rahat burada düzgün bir şekilde ateşimizi yakabiliriz.
10 numara 5 yıldız oldu abi.
Aynen, biraz gömdük ayaklarını. Alt tarafı da kazdık.
Havada alttan ateşin hava alması lazım arkadaşlar. Şimdi biz buraya kazanı koyduğumuzda alan ne kadar dar olursa o kadar ateş yakmak zor olur ve ateşin de zaten harlanması da zor olur. O yüzden olabildiğince orayı kazdık ki şu üç yerden ateş hava alabilsin. Bu da işte elimiz ayağımıza dolaşıyor şu anda.
<laughs>
Çok beğendik.
Özlemişiz ya.
Evet.
Vallahi.
Çok beğendik. Değil mi kızım?
Bizim Cafer'le arkadaşlar çoban köpekleri bir yana gerçekten sabah daha aldık bunu otogardan.
Değil mi kızım?
Yeni geldi. Yani sabahtan beri bir farklı, yani farklı bir elektriğimiz var ya.
Zerdava başka bir şey ya.
Bizi gerçekten mutlu ediyor Zerdava ırkı köpekler.
Bakalım inşallah bu aylar riskli. Bu aylarda bir sıkıntı yaşamadan atlatırsak. İlk aşıları yapıldı. Yusuf sağ olsun orada yaptırdı. İkinci <laughs> aşıları da biz burada yaptıracağız.
Ya biz o konuda çok hassasız çünkü o kadar çok başımıza bu kanlı ishaldir, gençlik hastalığı geldi ki.
Bir kere de bahçeye gelince.
Evet.
Bizim eski bahçede yoktu ama.
Yoktu ya, çok titizdik biz bu konuda ama
Evet. Orada yoktu.
işte özellikle alırken gerçi Ulaş irtibat kurdu. Arkadaşın adı neydi?
Yusuf.
Yusuf kardeşim özellikle belirttik. Lütfen aşısını olmadan gönderme diye. Yani şeyi ne olursa olsun aşısını oldu geldi. Buradaki kalın aşılarına biz devam edeceğiz. Sağlığı çok yerinde. Gerçekten çok iyi bakmış. O da iyi bir hayvansever. Çok güzel güzel bir yavru göndermiş. En önemlisi çok sağlıklı bir yavru göndermiş. Ellerine sağlık.
Sağ olsun o da. Ben de şu an Zerdava'nın hareketlerini sizlere gösteriyorum.
Ocaklık hakkında da yorum alabiliriz arkadaşlar. Bu internette böyle çamurdan ev yapıyorlar ya.
<laughs> Aynen.
Onları izleyerek esinlendik. Böyle çamurdan yaptık biz de.
Aynen. Arkadaşlar şu an kulakları dik değil. Bakıma göre 5 veya 6. aydan sonra dikiyorlarmış kulaklarını. Tabii ki bu süreçte kulaklarla oynanmaması gerekiyor. Çünkü kırılma ihtimali oluyor. Çok yumuşak.
Eyvah, bizim yeğenlere söyleyelim o zaman.
Aynen yapıda. Bir de şurada albayın kızı var. Bu da bizim kameraman, meşhur kameraman İbo vardır. Bilirsiniz. Onu da sizlere ufak bir şekilde göstereyim. Bu da bir yaşını geçti. Bakalım güzel güzel büyüyor. <laughs> Keyfi yerinde. Değil mi kızım? Daha sonraki videolarda maskeyi de sizlere detaylı göster. Bu arkadaşlar böyle ya. <laughs>
Ona konuşmayı öğrettik ya.
Ya bunun yanına yaklaşmak istemiyoruz. Yanına yaklaşınca başlıyor. Şu an gerçekten enik fiziğinde. Ama biz maskesini çok sevdik. Bir de albayın kızı olması da önemli. Bakalım bu da şu an geçici bir süreliğine geldi bahçeye. İbo'da kalacak. Bahçenin son durumu. Bunlar saçak olarak yukarı atılacak. İşte burada çıkan pislikleri temizledik. İşimize yarayacakları kullanacağız. Kafesler yapılacak.
Şöyle daha içeri az bir işi kaldı arkadaşlar. Burası da bitince tekrardan gösteririz. Şunlar falan hep kalkacak depoya. Burayı iyice bugün temizleyeceğiz. Küçük zerdavamızı güzel de bir kulübe yapacağız bugün ona. Küçük zerdavamızı oraya kapatacağız. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Hadi hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Kim kızıma? Kim kızıma? Kim kızıma? Kim kızıma? Aferin kızıma. Kim kızıma? Zerdo haydi. Haydi Zerdo.
Evet. Evet gidiyoruz şimdi. Hazır ol. Gel bakalım. Gel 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 koş. Koş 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 koş. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Haymiş kızıma.
Çabuk gel.
Çağır çağır.
Çabuk gel. Çabuk gel buraya. Çabuk gel. Bir şey söyleyeceğim sana çabuk. Gel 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 gel.
Bana gel, bana gel. Gel kızım.
Ulaş abi çağır.
Gel kızım.
Ulaş abi çağır.
Gel kızım.
Ulaş abi çağır. Ulaş abi çağır. Ulaş abi çağır. Ulaş abi çağır. Ulaş abi çağır.
Yıllar sonra arkadaşlar kazanımız tekrardan başlıyor. Bu zerdavalarda şey herhalde, özellik herhalde. Bu da kemik bekliyor.
Dengeledik Ulaş.
Bir tık diğer.
Uzaktan bak bakalım.
Yani şu an sıkıntı yok da sağ taraf bir tık üstte kalmış da önemli değil.
Yok yok şeyden. Geneli dengeli mi? Tamam.
Dengeli dengeli.
Ateş yalnız çok güzel oldu, ateş sistemi.
Aynen aynen.
Alttaki boşluk da çok iyi. Bak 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 yakaladım seni. Seni yakaladım. Seni yakaladım.
Zerdava hayır. Hayır öğren. Hayır. <laughs> Arkadaşlar aylar sonra kemiğimiz kaynıyor. O da hala kemik alıyor oralarda.
Suyu kapattık değil mi?
<clears throat> Beslenme sistemini değiştireceğiz arkadaşlar biraz. Yani bu kemik koyduk bunun içerisine ama genel anlamda bunun suyunu kullanacağız. Zaten Bunlar da çorbalık. Etli etli. Çok fazla bu kemiklerden vermeyeceğiz. Suyunu kullanacağız.
Makarna olayından bahset de insanlar bilgilensin.
Hop.
Bırak bırak, canı yansın, bir daha gitmez abi, bırak. Canı yansın.
Oğlum ya, yansın diyor, köpek yanacak sonra ne canı? <laughs>
Burnu bir kere yanmıyor mu?
Tam bunun yaramazlık çağları. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Zerdava, ne yapıyorsun? Yok orada kemik, yok. Arkadaşlar makarna vermiyoruz artık köpeklere.
Ya nereye girmiş ya?
Makarna ile ilgili çok iyi şeyler okumadık. Köpeklerin o kolesterollerini yükseltiyor, damarlarda yağlandırma yapıyor şeklinde birkaç tane video izledik. O sebepten ötürü artık makarnayı bıraktık.
Gerçekten de öyle mi? Çünkü fazla karbonhidrattan dolayı arkadaşlar.
Ya biz mesela makarnayı 3-4 güne bir yiyorlardı. Dengeliyordu ama yine vermemek en iyisi. Arkadaşlar.
Hani ben bazen verenleri görüyorum, o yüzden söylüyoruz arkadaşlar. Hani biz
Biz de evet hata yapmışız zamanında.
Ulaş'ta düşündüğümüz zaman özellikle ejder konusunda öyle bir yanlış olmuş. Biz de tabii bunu yeni öğrendik. O yüzden de herkesin bilgilenmesi için buradan söylüyoruz. Makarnayı olabildiğince zor kalmadığınız takdirde Vermemeye çalışın arkadaşlar.
vermemeye çalışın.
Evet, bu ateşi özlemişiz be.
Vallahi.
Vallahi şurada is kokmayı.
Aynen.
Şurada yani şu odunları şunun altına koymayı.
Bahçeye tam ısınamamıştık o düzen yok diye.
Evet.
Yavaş yavaş.
Bayağı bir düzen oturttuk arkadaşlar. Buradan Fatih ve Yaşar kardeşime de artık elektrikle alakalı, şuranın temizliğiyle alakalı hani bir desteklerini bir bekliyoruz.
Yok yok, bak kimse uğramıyor. Burada güzel düzen kurulur.
Bitsin Fatih böyle yapsın. Kardeşim nargileye yakın geliyorum.
Tabii.
Neyse abi.
Yine ara ara açarız arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar. Tavuk suyumuz hazır. Bunu ekmekle harmanlayıp mama koyup bir iki tane de tavuklardan koyup köpeklerimize vereceğiz. Videoları beğenip kanalı takip etmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.